Şarköy 59.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. SSK sahilindeyim. Hep güneşin doğuşunu iskeleden izliyorduk ya da oradan videolar çekiyorduk. SSK sahilinden güneşin doğuşunu hiç çekmemiştim. Öyle bir değişiklik yapayım istedim. SSK sahiline geldim. Şu sesi duyuyor musunuz? Buraya ne zaman gelirsem geleyim her zaman farklılık oluyor. Dalgalar kumsalı şekillendiriyor. Gece biraz dalga olmuş galiba. <clears throat> Şuraya fazla su gelmiş. Güneş az da olsa yüzünü göstermeye başladı, evet. Dalgalar buradan geçip buraya su biriktirmiş. İnşallah dalgalarla küçük minik balıklar geçmemiştir. Suların geçebildiği bir tek yer şu anda burası.
Güneş kendini göstermeye başladı. <clears throat> Tabii gece çok daha fazla olmuş bu olay burada. Yoksa bu kadar su buraya nasıl gelsin? Oo, benim arkamdan bile geçmiş sular. Böyle biraz geriye doğru gideyim de. Evet, güneş tamamen çıktı, görünüyor. Gayet güzel bir manzara şu anda var. Şu ileride kumsal var, aynı böyle kumsal gitmiş. Otlara kadar dayanmış. Demek ki akşam bayağı bir fırtına, rüzgar. Oradan kumları aldı, bu tarafa yığdı, bir şeyler yaptı. Deniz her zaman burada şeklini değiştiriyor. Ne zaman gelsem farklılık görüyorum burada. İşte ileride 3-5 tane genç var. Onlar da sabah güneşin doğuşunu izlemek için gelmişler oraya.
Açıkta bayağı bir gemi görüyorum. Şu anda Terziköy tarafından buraya doğru bakarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19 tane gemi görüyorum ya. Bayağı çok gemi var. Bir tane de balıkçı motoru var şurada. Balığa çıkmış herhalde. Çok güzel bir görüntü var şu anda. Harika. Akşam burada bayağı bir dalga olmuş. Demek ki şuralara kadar ıslaklık var. Yosunlar da çok ağır kokuyor. Akşam ne güzel burada çerez yemişler. Bir şeyler içmişler. Ama arkadaşlar yediklerini içtiklerini şişelerini burada bırakmışlar. Ne güzel. Kendilerini kutluyorum. Bu güzel davranışlarından dolayı.
Evet. Bu aralar SSK'nın buralara biraz fazla geldim. Biraz Kovala tarafına geliriz şimdi yarın öbür gün. Sabah sabah ne güzel tenis oynuyorlar. Vay be. Şarköy'de tenis oynanmış olması bile bir farkındalık yani. Spor gibisi var mı ya? Spor nerede o güzel. Bisiklet binmek, ne bileyim koşu yapmak, futbol vesaire. Hepsi güzel ve keyifli.
İnce giyelim ince ne yakışır gence. İnsan bir hoş olur sevdiğini görünce. Sen ikimizin fotokopisini çıkarsınlar yan yana. Derelerin akılları çok. Eyvah abicim, tekerlekleri bile karton koymuş ya. Arabaya çadır koymuş anladım da. Tekerlekleri bile adam kartonla kaplamış. Bugün denize girelim. Deniz bayağı bir sakin.
30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları için meydanda bazı hazırlıklar yapıldı. Biz de bu akşam saat 17'de bisiklet turu yapacağız. Geçen sene de yapmıştık. Yine aynısını bu yıl tekrar alacağız. Çok güzel bir etkinlik olmuştu. Umarım katılım fazla olur. Keyifli bir etkinlik olur. Mis gibi deniz kokusu geliyor. Oh. Sabah iskelede balık tutanlar bayağı var. De balık tutabiliyorlar mı? Mesele orada.
Ben sabahtan geldim işte.
Mırmır yakalamış. Mırmır yakalamış galiba. Güzel. Kaç tane? 3 tane mi?
Evet abi, 3 büyük.
Mırmır yakalamış.
Evet. Geldik bir videomuzun daha sonuna arkadaşlar. Şarköy hep aynı Şarköy. Arada ufak tefek değişiklikler de olsa Şarköy'ümüz hep aynı. Şarköy'ü özleyenler, yurt dışında hasret gidermek isteyenler, kanalımızı takip edenler. Bu videolar sizler için arkadaşlar. Kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Bir beğeni, bir küçük emoji bırakmayı unutmayalım. Bunlar bizim için önemli. Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.